Saat şu an 3.03 gece. Seninle biraz sohbet etmek istiyorum. Gerçi konuşma konusunda pek yetenekli biri olduğum söylenemez ama sen yabancı değilsin. Bu yüzden rahatım. Bu albümü nerede ve neden dinlediğini bilmiyorum. Belki moralim bozuktur. Belki artık sevdiğin yanında yoktur. Ama şunu biliyorum ki hayatında yolunda gitmeyen bir şeyler var. Ne zaman gitti ki? Sadece yanında olduğumu bilmeni istedim. Sana dokunamam belki. Ama müziğim dokunabilir. Tabanı her seyredişinde yanında olacağım. Güven bana. Son olarak senden bir ricam var. Lütfen kendine zarar verme. Çünkü benim için çok değerlisin. Boktan şarkılarında kendinden bir şeyler bulduğun sürece bu işe devam edeceğim. Para veya ün istemiyorum. Sevgini istiyorum. Kendine çok dikkat et. Seni seviyorum.